Batman Peygamber Sevdalıları Platformu olarak Fransa'da 2006, 2011 ve yine geçtiğimiz günlerde İslam dininin kutsal peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a defaten hakaretler yapılmıştır. Avrupa'da son dönemlerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a, Kur'an-ı Kerim'e ve bütün mukaddesatlarımıza yapılan hakaretler İslam'ın yükselen gür sadasından kaynaklandığına inanıyoruz. Onların korkusu İslam'ın güneşindendir. Ama o korkuları İslam güneşinin doğmasına engel olamayacaktır. Zaten Avrupa'da ve tüm dünyada Allah'a hamdolsun İslam güneşi doğmuştur ve inşallah insanların gönlünü ve tüm dünyadaki zulmü dağıtacak bir nur olacaktır inşallah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yapılan bu hakaretlere karşı Peygamber Sevdalıları Platformu olarak bizler bu hakareti yapanları Allah'a havale edip onları lanetliyoruz.